Arkadaşlar herkese merhaba. Türkiye'den Yunanistan'a küçük bir seyahat gerçekleştirdim. Buradan Selanik'e gittim. Selanik'ten dönüşte Kavala'ya uğradım ve Kavala'dan yine ülkemize geri dönüş yaptım. Peki Yunanistan'a aracımla nasıl gittim? Nelerle karşılaştım? Orada bir elektronik marketten %24 tax free'li, evet yanlış duymadınız, %24 tax free'li ürün nasıl aldım? Bunlar için neler yaptım? Bunları anlatmaya çalışacağım sizlere. Öncelikle ülkemizden İpsala sınır kapısından çıkış yapacaktım. Ancak araştırmalarım gereği yeşil sigorta ve sağlık sigortası yaptırmam gerektiğini öğrendim. Bunları İpsala sınır kapısında da yaptırabilirsiniz. Ancak ben yine de orada herhangi bir sırayla uğraşmak istemediğim için kendi şehrimdeki herhangi bir sigortacıdan bunu yaptırdım. Şöyle göstermek istiyorum. Bu yeşil sigortamız. Yeşil sigortamız aracımızın uluslararası sigortası demektir. Bunu yaptırmadan sınırdan çıkamıyorsunuz. Bilginiz olsun. Bunların süreçleri var. 15 günlük, 1 aylık, işte daha uzun süreleri var. Ben 15 günlük yaptırdım ve yanlış hatırlamıyorsam 47,5 euro. Bunun fiyatı zaten sabit. Her sigortacıda aynı ücret karşılığında yaptırabilirsiniz. Peki sağlık sigortamızda neler vardı? Yurt dışı seyahat sigortası daha doğrusu. Şöyle söyleyeyim size. 5,5 euroya, kişi başı 5,5 euroya böyle bir sigorta yaptırdım. Ancak bunun içeriği hakkında size çok fazla bilgi vermek istemiyorum. Çünkü bunun içeriğini bu sigortayı yapan sigortacı danışmanlarınızdan detaylı bilgileriyle öğrenebilirsiniz. Ben bunun yanında aracımla çıktığım için kendimi güvence altına almak istedim. Ne yaptım? Aracıma ekstradan uluslararası bir kasko yaptırdım. Bu kaskoda yine 15 günlük bir süresi var ve fiyatı sadece 1167 TL. 1167 TL karşısında aracımı Avrupa'daki birçok ülkede geçerli olan bu kaskoyla garanti altına almış oldum. Gerek duymadım, Allah'a şükürler olsun. İnşallah hiç kimse de gerek duymaz. Peki buradan çıktık gittik, İpsala'dan geçtik. Selanik'e kadar ben tamamen ücretli otoyolları kullandım seyahatim boyunca. Burada sizlere çok önemli bir şey söylemek istiyorum. Siz siz olun, deponuz dolu olmadan Yunanistan sınırından geçmeyin. Eğer ücretli otoyol kullanıyorsanız hiçbir tane dahi benzinlik yok veya ben görmedim. Bunu da daha önce yine YouTube'da bir videoda izlemiştim. O yüzden İpsala sınır kapısına gelmeden önce depomu fullleyip Selanik'e o şekilde devam etmiştim. Peki ücretli otoyollar pahalı mı? Gördüğünüz gibi bunların hepsi Ücretli otoyollarda ödediğim yol paraları. Evet, böyle göster göster bitmiyor değil mi? Gidiş, geliş hepsi burada. Orada değişik bir şu da var. Orada değişik bir anlayamadım ben de. Bir sürü gişeden geçiyorsunuz. 35 centten tutun 2,5 eurolara kadar paralar ödeyebiliyorsunuz. Ben seyahatim boyunca toplamda 23 euro 20 centlik bir ödeme yaptım. Size küçük bir nasıl söyleyeyim size tüyo vermek istiyorum. Lütfen eğer ilk defa çıkıyorsanız yurt dışına sizden ricam bankanızla görüşün, kredi kartı ekstrenizin euro olarak da gelmesini sağlayın. Kredi kartınızı yurt dışında kullandığınızda banka size euro yapar, günlük döviz kurundan çevirir ve o değişim farkını da size yansıtır. Eğer euro bazında ekstrelendirilirseniz siz de bankaya euro bazında ödersiniz ve alsat işlem farkını ödememiş olursunuz. Ben şahsen öyle yaptım. Bu arada otoyolların hepsinde kredi kartı geçerli. 35 cent dahil kredi kartıyla ödeme yapabiliyorsunuz ve ödemenizin karşılığında da bu şekilde fişler veriliyor sizlere. Dediğim gibi seyahatim boyunca 23 euro 20 centlik bir ödeme yaptım. Peki Selanik'e gittim. Evet, güzel gezdim. Gerçekten güzel bir yer. Orada linkini açıklamalara bırakacağım bir elektronik marketten bahsedeceğim size. Dilimin döndüğü kadar söylüyorum. Plaisio.gr. Yine açıklamalara ben linkini koyacağım. Bu elektronik markette aldığınız tüm ürünlerin yalnız minimum 50 euro limiti var. Aldığınız bütün ürünleri tek fatura yaptırabiliyorsunuz ve yararlanabiliyorsunuz tax free olayından. 50 euronun altında tax free zaten olmuyor. Bu globalde de olmuyor. Global tax free'de de olmuyor. Plaisio'nun kendi sisteminde de olmuyor. Şimdi bu açıklamalara ben bu bıraktığım linkten güncel fiyatlara, almayı düşündüğünüz ürünlerin güncel fiyatlarına oradan bakabilirsiniz. Şimdi %24 vergi iadesi yani tax free dediğimiz sistem nasıl hesaplanır? Bir ürünü gördünüz. Örnek veriyorum 1000 euro. Bunu bölü 1.24 dediğiniz zaman size vergisi geri gelmiş haliyle ödemeniz gereken tutar karşınıza çıkar. Unutmayalım. Alacağımız ürünün fiyatı bölü 1.24. Size şöyle anlatmak istiyorum. Ben oradan bakın neler aldım. Şöyle göstermek istiyorum. PlayStation 5'in NBA'ini aldım.
Bir adet ütü aldım Philips'in. Bunun modeli de GC9650/80. Bu ürünümüzü aldım ve belki de bizim için en güzeli çift kollu PlayStation 5, yine de Plaisio'nun Selanik'teki mağazasından aldım. Yani bu Plaisio sadece Selanik'te var, inanın bilmiyorum. Yani bunu da kendisinin internet sitesinde belki mağazalar bölümünden bulabilirsiniz. Veya nerelerinde var Yunanistan'ın. O konuda detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Ancak bu %24 vergi iadesi, tax free'si bütün Plaisio'larda geçerli. Şimdi bunlar için ne yapmamız gerekiyor? Biraz sabır etmemiz gerekiyor. Normal tax free'de, yani globalde sınırdaki nasıl söyleyeyim veznelerinden, globalin veznelerinden tax free'lerinizi alabiliyorsunuz. Global %11 ya da %12, yanlış hatırlamıyorsam, bilgi vermek istemiyorum size yanlış bilgi. Hemen orada size nakit dönüşünü yapıyor. Ama ben %24 az bir rakam değil. O yüzden elektronik ürün, bu ürünlerimi alışımda Plaisio'yu tercih ettim. Şimdi Plaisio'dan alışveriş yaptığımızda Plaisio bize böyle iki tane fatura verecek. Bu iki faturamızın bir tanesi normal fatura, diğeri kredi kartıyla ödeme yaptığımız fatura. Buradaki ince nokta şu. Kredi kartı kimin adına ise sınırda ve şimdi size göstereceğim başka bir evrakta tamamen o kişinin pasaportu üzerinden işlem yapılması gerekiyor. Yani burada mesela ben faturaları kendi adıma kestirdim. Sınırda da yine kendi pasaportum ve kendi banka hesabım üzerinden bilgilendirmeleri yaptım. Sınıra geldik. Yunanistan'da Türkiye arasındaki Kipi sınır kapısı. Sınır kapısına geldiğimizde iki faturamızı da veriyoruz. Bakın burada Plaisio'nun bizden istediği şey sınırda bu mührün, imzanın vurulmuş olması. Yine size çok ince bir hatırlatma daha yapacağım. Belki bize denk geldi, belki sistemler öyle. Bir şey diyemem. Ancak oradaki Yunan polisi bu ürünlerin kutularını açılmamış bir şekilde görmek istiyor. Biz üçünü de gösterdik. Ondan sonra mühürünü vurdu, onayladı. Peki biz bunları onaylattık. Mesela size küçük bir bilgi vereyim ben.
Mesela ütümüzü 329 euroya aldık. PlayStation 5 çift kollumuzu 609 euro ve NBA oyunumuzu 29 euro 90 sente aldık. Toplamda 967 euro 90 centlik bir ödemeyi biz kredi kartımızdan yaptık. Orada sorun yok. Bize geri iadesi olacak ücret de 187 euro 34 kuruş. 34 kuruş diyorum, özür dilerim. 34 sent. Şimdi bunları aldık, sınırdan geçtik. Hiçbir sorunumuz yok. Sonra evimize geldik. Bu imzalı olan belgeyi yazıcıdan taratıyoruz. Yazıcıdan tarattıktan sonra bize Plaisio'daki elektronik marketten verilen yapacağımız işlemler listesine geliyoruz. Burada bizden istenen şey şu. Bakın, ben buraya Türkçelerini de yazdım. Yararlanacak kişinin adı soyadı. Yani hem faturada hem kredi kartında ve hem pasaporttaki kişiden bahsediyoruz burada. Adı soyadı. Yararlanacak kişinin ev adresi. Yararlanacak kişinin IBAN'ı. Burada IBAN'da dikkat etmemiz gereken konu Euro veya dolar hesabınız olması gerekiyor. TL hesabınıza para göndermiyorlar. Bankanızın SWIFT kodu, bunu bankanızdan öğrenebiliyorsunuz. Yine Euro veya doların IBAN numarasını öğrendikleri gibi hesap numarasını sizden istiyorlar. Ve bağlı bulunduğunuz şubenin adresini. Bunları mail olarak yazıyorsunuz ve burada yukarıda kendileri belirttikleri mail adresine gönderiyorsunuz. Ben 16 Nisan'da maili gönderdim. Bu videoyu aslında daha önce çekmeyi planlıyordum. Ancak bir sürü söylenti vardı. PLAISIO geç yatırıyor, o öyle yatırıyor, böyle yatırıyor. Özellikle beklemek istedim. Ve dün itibariyle 30 Nisan'da, yani tam 14 gün sonra 187 euro 34 senti benim euro hesabıma yatırdı. O yüzden ben hiçbir sıkıntı yaşamadım. Umarım sizler de yaşamazsınız. Bu küçük bilgilendirmeyi sizinle yapmak istedim. Oraya gittiğinizde neden %24 vergi iadesi değil de %12 alalım diye sizlere bilgi vermek istedim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım yararlı ve detaylı bir video olmuştur. Siz de bu videoyu paylaşırsanız, beğenirseniz ve hatta sadece bir tıkla abone olursanız çok sevinirim. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.